Bu arada Windsor burada bir anlaşma da yaptı, değil mi? Bir çalışma da yaptı bildiğim kadarıyla. Bu saçlarla alakalı nedir bu durum?
So, and also when you are in Istanbul this time during your stay, also you visited doctors and you met with Fatoş, the Doctor Fatoş today also.
Şimdi ben Fatoş Hanım'ı da çağırayım, o zaman beraber anlatalım. Fatoş Can, doktorumuz Fatoş Hanım'ı, saç ekim uzmanımız, kendisini davet edelim. Windsor'ın gerçekten harika saçları var.
Yeah. Çok iyi.
Muhteşem. Değil mi Fatoş Hanım? <laughs> Hoş geldiniz Murat Bey'le.
Selam. Merhaba, çok özür dilerim Murat Bey.
Merhabalar. Ne?
Murat'ın gerçi ihtiyacı yok.
Estağfurullah.
Saç Allah maşallah Murat'cığım.
Böyle üç tane yakışıklı adamın ortasına
İyi,
Teşekkür ederim.
oturarak.
bayağı dikkat ediyorsun herhalde
Maşallah, evet çok güzel.
Evet.
saçlarına, değil mi?
Muhteşem güzel.
Fatoş Hanım olan da oluyor.
Sağ olun.
<laughs> Maşallah. Windsor'ın da muhteşem saçları var.
Windsor'ın da süper. Murat Bey'in zaten kalitesi çok güzel yani belli.
Teşekkür ederim.
Hemen anlaşılıyor değil mi kaliteli saç?
Evet kalitesi çünkü hemen duruşundan, yapısından Windsor'ın tamamen bir Avrupa'yı tarzda saç yapısı var. Murat Bey'in tam tipik Orta Doğulu saçı var. <laughs> Tamamen öyle çünkü kalın, yapı çok farklı.
Değil mi? Ay, ay kalın telli.
Yani iki tane farklı ülke, iki tane farklı saç yapısı.
Ama Windsor'ın gerçekten saç kalitesi çok güzel.
<laughs> Windsor harika.
Rengi de çok güzel. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün PRP, yani daha çok artık saç ekiminden ziyade Windsor'a uyguladığımız PRP'den bahsedeceğiz.
PRP uygulaması yapıyorsunuz ve mezoterapi yapılıyor mu?
PRP uygulamasından. Mezoterapi, tek bir uygulama yaptık bugün ama devamı gelirse diğer uygulamaları da yapacağız.
PRP ve mezoterapi. Hı hı.
Ama şu an sadece bir PRP uygulaması yaptık. Cilt ve saç PRP'si olarak bir uygulama yaptık.
Acilde de yaptık.
Evet, bugün bir iki saat kadar misafirimiz olarak ağırladık kendisini. Türkiye'de görmekten de inanılmaz derecede mutluyuz.
Aynen, hepimiz öyle gerçekten çok mutluyuz.
Çünkü dediğiniz gibi bizim genç kızlığımız Cesur ve Güzel'le geçti. O yüzden tabii ki burada görmekten inanılmaz derecede mutluyuz.
Sen de fanatik miydin? Ay ben de öyleydim. Harika. Riç'e de buradan selamlarımızı yolluyoruz. <laughs>
She's very happy to see you because you were their fan in their high school times.
Oh. Riç'e de buradan sevgilerimizi yollayalım efendim.
She watched it all.
Windsor'a çok sorularım olacak diziyle alakalı ama evet, çok özel sorularım olacak diziyle alakalı.
She will have questions to you.
Muratçım sen böyle saçınla ilgili herhangi bir bakım falan yapıyor musun? Uygulama yapıyor musun? Bak Fatoş Hanım hemen saçlardaki kaliteyi
Ama kalite çok güzel.
Teşekkür ederim.
çözdü.
Ben de direkt böyle saça böyle.
Bunları korumak lazım ama değil mi? Bunları korumak lazım.
Ben her gün saçımı yıkıyorum. Bakım bundan bir 5 sene önce falan yapıyordum da. Şimdi çok yapmıyorum. Yani olduğu gibi bırakıyorum. Ama her gün yıkamazsam mutlaka rahatsız oluyorum. O yüzden şey yapıyorum. Çok fazla fön çektirmiyorum.
Saçınızın yapısı zaten dalgalı ve duruşu
Evet.
Peki bu her gün yıkamak Fatoş Hanım saça zarar veriyor mu?
doğal. Saçın daha çok yağlanmasını sağlar. Şimdi Murat Bey'in de söylediği gibi o bir alışkanlık haline geldiği için doku ister istemez. Mesela Murat Bey bir gün saçını yıkamasın, onun akşamına doğru inanılmaz rahatsızlık
Hemen yağlanıyor.
Rahatsızlanıyor.
duyar.
Evet. Aynen öyle bak.
O zaman saçı alıştırmayla alakalı bir şey
Bravo.
Tabii ki.
değil mi? Yani bir haftada yıkamazsak olmaz. Ama bunun ölçüsü 2 günde bir.
Tabii ki bir hafta olmaz ama gün aşırı yıkamak çok daha sağlıklı. Saçın hem cilt yapısını korumak adına hem dokusunu korumak adına çok daha mantıklı.
Peki Winsor'a yapmış olduğunuz uygulamalar neler? Önce PRP yaptık dediniz. Bir de cilt PRP.
PRP yaptık, cilt PRP'si yaptık ama bugün belli değil çünkü Windsor zaten genetik yapı
Bakayım. Süper. <laughs> Face.
She did very good for your hair.
itibariyle cildi çabuk yaşlanmayan bir cilt yapısı. Çünkü avantajı çok büyük. Hem cildi hem saç yapısı hem de spor yapması, çünkü çok aktif spor yapan bir beyefendi.
Değil mi? Sporun gerçekten çok büyük artıları var.
Kesinlikle.
Vince, sen de yapıyorsun belli. Winsor'da da gerçi o kasları görüyoruz.
Baksanıza maşallah. <laughs>
Ve çok kolay bir terapi Pınar Hanım yani. Ben bile şaşırdım yani. Çok kolay. Ben iğneden genelde korkarım. Yani evet.
PRP'de peki sen yaptırdın mı? Sen de hep saçta problem yok, değil mi?
Yaptırmadım. <laughs> Yaptırmadım.
Biz Vural Bey'le hatta konuştuk, dedi ki bu kadar kolay olamaz.
Bakalım.
Ama dedim böyle.
Çünkü ben iğneden birazcık ben de şey yaparım böyle her zaman. Yani çoğu insan.
Korkuyor musun? Windsor korkmadı herhalde, değil mi?
Yok hayır, gayet keyifli bir çalışma oldu bizim için.
Saç PRP'si yaptınız.
Hiçbir şey değilmiş yani. Çok kolay. Çok kolay.
Nasıl yapıldığını bir anlatabilir miyiz? PRP ve mezoterapinin.
Ha, ben de merak ettim.
It's very good.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, sizin kendinize ait kanlarımız alınıyor. Alınan ortalama 150 cc'lik bir kan yaklaşık 45 dakika kadar santrifüj dediğimiz özel bir makinede ayrıştırılıyor.
Hı hı.
Bu ayrıştırmada yaklaşık 10 milimlik bir serum kalıyor. Bu serumun içinde trombosit oranları çok yüksek. Yani normalde 4000 tane ise bu, orada 40.000 tane trombosit oranımız oluyor.
Hı hı.
Yani o oran maksimum oluyor. Büyüme faktörlü hormonların oluştuğu bir sıvı ve tamamen orada cilt yenilenmesine neden oluyor. Yani daha önce ortopedide kullanılan bir uygulamaydı ama şimdi ciltte, saçta tamamen yenilenmeye neden oluyor ve ince, zayıf saçların kalınlaşıp kuvvetlenmesini ve daha hacimli olmasını sağlıyor. Murat Bey mesela saçları zamanda çok daha kalınmış ve çok daha kolay, zor şekil alabilen bir saçmış ama çok özür dilerim, daha yaşınız gençtir ama yaşla alakalı saçta incelmeler meydana gelmiş ve
Tabii.
Hı hı.
hani inan çok daha rahat şekil alabilir hale gelmiş.
Hı.
Bu zaman içinde biraz daha inceleyecek ama Avrupa'yı saç yapısına sahip olduğu için Windsor'da böyle bir şey yok. Yani saç hala çok kaliteli.
Olmayacak mı diyorsunuz? Avrupalılarda var böyle bir şey değil mi yani?
Saç inanılmaz kaliteli. Yani hani genelde sarı saçı daha zayıf derler ya da daha çabuk döküleceğini düşünürler ama sarı saçlar çok daha uzun kalıcı saçlar.
<laughs> Hı hı. Şimdi Türkiye'de bu yaptırmış olduğu uygulamalarla herhalde Windsor ömür boyu hiç saçlarına hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey, zaten çok kaliteli bir saç, kalitesine kalite katmış oldu.
Kaç seans yapılacak peki?
Bizi onure etmiş oldu aslında yani.
Şu anda misafir olarak burada.
Şu an normalde 4 seans uygulanması gerekiyor ama Windsor sağ olsun bizi onure etmek adına hem uygulamamızı istedi hem de hastanemizi bizi bir ziyaret etmek istedi. Çünkü biz ekip olarak bütün kızlar kendisinin hayranıyız. Bizi onur etti aslında.
Hastane gerçekten birbirine girmiştir özellikle hanımlar tarafından, değil mi?
<laughs> Kesinlikle bütün katlar.
<laughs> Harika. Fatoş Hanım efendim gerçekten saç ekim konusunda çok önemli bir uzman.
Teşekkür ederim.
Ben de geliyorum biliyorsunuz.
Türkiye'deki ilklerden birisiyim.
Evet, ilklerden bir tanesisiniz ve PRP mezoterapi konusunda da gerçekten elinize su dökemez kimse, bunu söyleyebilirim.
Avantajım bu. Çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Muratçım seni de göndereceğim o zaman.
<laughs>
Ben şey yapmıyorum ya, bazen şey kullanıyorum, argan yağı falan oluyor ya,
Tamam.
Çok faydası olur.
onlardan bir ara. Onlardan kullandım. Bazen Birkaç bakım ürünü vardı. Firma adını söylemeyeyim de. O setini aldım.
Ama argan yağı çok iyidir.
Hı hı. Onlardan bazen kullanıyorum. Ama her zaman değil çünkü hep doğal bırakıyorum. Fönden sonra da bir şey sürmüyorum fazla.
Yok, sizin zaten
Hep böyle uzun kullanıyorsun saçlarını değil mi?
Evet, yani son 7-8 yıldır hep uzattım.
Artık hiç kestirmiyorsun.
Yani normalde kısaydı benim.
yok saç
Sana çok da yakışıyor.
hem
Teşekkür ederim.
Bence hep böyle devam.
çok yakışmış hem de saçlarında Murat Bey'in kırık bile yok. Yani o yapı çok güzel. O yüzden sadece ekstra hiçbir üründe kullanmayın. Ben bunu hep söylüyorum.
Zaten kullanmıyorum. Evet.
Zaman ve para kaybı ama kullandığınız argan yağı bazı arkadaşlarımıza verdik, kullanmıyorlar ama <laughs>
<laughs>
O ben oluyorum efendim.
kendisini biliyor.
Ben biraz tembelim bu konularda herhalde. Ama fırsat bul aklıma geldikçe sürüyorum. Lütfen hakkımı da yemeyin.
Ama saçınızın yapısı gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hiç ekstra bir uygulamaya gerek yok. Hani ben bile olsam hiç gerek yok.
Peki bu,
Bizim genetik bir de babam da rahmetli
Yapı çok güzel.
evet bu saç
Allah ömür versin.
75 yaşına kadar böyle saçları şey gibiydi.
kalitesi genetikle alakalı değil mi?
Hiç dökülmedi yani.
Maşallah.
Harika.
Allah rahmet eylesin.
Ama şu anda bizi ekranları başında izleyen ve saçla ilgili birçok konudan muzdarip olan izleyicimiz vardır değil mi? Dökülme oluyor, kırılmalar oluyor, seyrelmeler oluyor, mantar, egzama.
Seyrelme olabiliyor. Mantar, egzama, saç kıran.
Peki bu tarz rahatsızlıklarda bu mezoterapi ve PRP yöntemini kullanıyor musunuz?
Mezoterapi evet. Mezoterapide kesinlikle özellikle saç kıran dediğimiz, tabii ki erkek tipi saç kıran ise, hani onun biliyorsunuz bir erkeği bir dişisi var. Dişi tekrar üreyebiliyor ve tekrar saçlarda dökülmelere neden olabiliyor. Ama erkek saç kıransa uyguladığımız mezoterapide, PRP'de kesinlikle sonuç veriyor. Oradaki boşluğun kapanmasını sağlıyor.
Hı hı. Peki kaç seansta istediğimiz sonucu alıyoruz?
Ortalama 8'de 10 seanstır. Aslında 5. seansta sonuç almaya başlarsınız ama 8'de 10 seansta tamamen istediğimiz sonucu elde etmiş oluruz.
Harika. Peki biraz da şu saç ekiminden bahsedelim, değil mi?
Tabii ki.
Burada beyler şanslı. 3 tane şanslı bey var.
Şimdi işte bu kadar yakışıklı adamın içinde saç ekimi için o konsantre olamıyorum.
Saçlarıyla ilgili hiç problem yok.
3 tane yakışıklı adam. Bir tane dünyanın en ünlü adamlarından bir tanesi.
Değil mi? Ay evet, yani bugün ben de heyecanlıyım. Sorma, programa başlarken böyle bir heyecan yaptım ama şu anda rahatım gerçekten.
Kesinlikle heyecanlıyım, evet.
Önemli isimleri ağırlıyoruz.
Çünkü çok sıcakkanlı, hiç bir dünya starı gibi değil. Yani kesinlikle çok sıcakkanlı. 40 yıldır tanıyormuşuz gibi. O kadar sempatik ve cana yakın ki hiç Türk şeyi var, yabancılık çekmedik yani.
Yabancılık çekmediniz. Harika.
Kesin atalarında bir Türk kanı var bence. Winsor'un.
Öyle mi?
<laughs> Kesinlikle.
Bir araştırmak lazım.
She says she's very happy to know you and you are very, very welcome to her and she likes you very much.
Bir araştırmak lazım. Ama bize gelen konukların hepsi öyle.
And you are very
Yani tüm Hollywood
Evet.
natural, very friendly.
starlarını ağırladık. Hepsi böyle çok cana yakın, çok sıcaklar. Ya da bizim enerjimiz olabilir.
Belki de, belki de.
Ya bizde de alaka olabilir hayatım yani.
Kesinlikle.
Lütfen bizi de yabana atma.
<laughs> Kesinlikle.
Evet sevgili seyircilerim, eğer saçlarımızda problem var diyorsanız, dökülme varsa, kırılma varsa veya saçlarımızda seyrelmeler ya da saçımızı komple kaybettik diyorsak, değil mi?
Seyrelmeler varsa
Özellikle bu konuda tek çözüm nedir? Saç ekimi.
saç ekimidir.
Tek çare.
Tek çare saç ekimi. Eğer Tabii ki herkes saç ekimine uygun değil Pınar Hanım. Biliyorsunuz her hasta işlem yapılabilir ve sonuç alınabilir olmayabiliyor. O yüzden doğru işlemi doğru hastaya yapmak çok önemli.
Hı hı.
Hepimiz için doğru hasta demek doğru sonuç demektir ve mutlu insanlar demektir. Çünkü yapılan bir estetik müdahale kişi zaten halinden memnun olsa size başvuruda bulunmaz. O yüzden her hastaya her uygulama yapılamıyor ama doğru hastaya doğru uygulamayı yaptığınız zaman %100 sonuç alınabilir bir işlem saç ekimi ve çok net sonuç alınabilecek ve mutlu olunabilecek bir işlem.
Erkekler çok önem veriyor değil mi saçlarına?
Kesinlikle çok.
Psikolojik olarak çok etkiliyor. Sana soramayacağım <laughs> Murat biliyorsun.
Çünkü erkeklerin tek aksesuarı saç. Yani şimdi Murat Bey'i saçsız düşünebiliyor musunuz?
Düşünemiyorum.
Mümkün değil. Çünkü inanılmaz bir aksesuar kendisinde.
Murat peki böyle bir kayıp yaşamış olsaydın ekimi tercih eder miydin?
Ya çok üzülürdüm tabii, bilmiyorum ama tabii ki tercih edebilirdim. Ya bir de o öyle görmek lazım. Mesela bazen arkadaşlarım böyle saçlarını hani kellik bazılarına çok yakışıyor.
Kelliğin yakıştığı, evet. O tamamen saç yapısı, yani kafa yapısıyla alakalı.
Evet. Evet. Evet.
Bazılarını da saçlı düşünemiyorsun değil mi? Hani kellik ona yakışıyor.
Evet. Ha, kellik çok
Ya
Aha.
yakışıyor mesela.
benim eşim saçsız mesela. Evet, ben saç ekimi yapıyorum ama bunda hani söylerken gocunmuyorum. Hani terzi kendi söküğünü dikemez ama eşimin kafa yapısı çok güzel ve tabii ki saç yapısı da işlem için uygun değil ama o hali ve bazen diyorum ki Fahri, ben seni yani iyi ki saçlıyken nasıl aşık olmuşum sana <laughs> diyorum.
Ama o halinden memnun. Ben seni böyle de seviyorum kocacığım diyor musun?
Evet, ben seni böyle de seviyorum diyorum ama
<laughs>
Ben de onu söyleyecektim. <laughs>
kesinlikle imkanı da olsa ona saç ekimi yapmazdım.
Ben seni her halinde seviyorum kocacığım.
Bunu çok açık yüreklilikle söylerim. Çünkü o saçsız çok daha karizmatik, çok daha yakışıklı bir adam.
Evet bazen karizmatik de olabiliyor değil mi kellik?
Yani çok daha yakışıklı bir adam bence.
Düşünebiliyor musunuz Fatoş Hanım? Bruce Willis falan.
Karizmatik kalsın.
Mesela Bruce Willis falan
Bence de
Yani
Pınar Hanım.
kocanı...
Mesela Bruce Willis.
Aa evet.
Bruce Willis'in
Mesela düşündüğümüzde Hollywood starları. Bruce Willis'te de mesela kel tarz yakışıyor.
inanılmaz.
Jason Statham var. Crank'ta, Transporter.
Fatoş Hanım gelse Bruce Willis bana saç eklese eker misin?
Tabii tabii. Ekmem çünkü onun karizması bozulur.
Niye sen böyle mi yakışıklısın?
<laughs> O çünkü öyle çok daha yakışıklı.
Öyle.
Ay harikasın Fatoş'um. Şöyle bir mutfağa geçeyim. Murat benimle gelmek ister misin? Bir mutfağa şöyle bir bakalım.
Olur. Tabii.
Hemen geliyoruz efendim. Bir mutfağa kadar geçelim. Gel arkadaşım şöyle bakalım mutfakta neler var. Mutfakla aran nasıldır?
Hoş geldiniz.
Çok güzel yerim.
Çok güzel yerim. Yapma kısmıyla pek ilgilenmiyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Şimdi tabii nişanlandığında eminim ki nişanlın güzel yemekler yapıyordur.
Evet yapıyor. Gerçekten yapıyor.
Yapıyor mu?
Evet.
Buradan da ona sevgilerimizi yollayalım.
Evet.
İsmi nedir?
Pelin.
Pelincim, sana sevgilerimizi yolluyoruz. Bugün belki tariflerimizi alır, akşama Murat'a yaparsın. Olabilir mi? Şefim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erdal Bey, sizin isminizi alalım. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Mehmet Ustamız.
Bugün neler yapıyorsunuz bizim için?
Hoş bulduk. Evet, bugün çok güzel menülerimiz var. Öncelikle ben bir şey anons etmek istiyorum.
Tabii.
Bugün Boğaziçi Aşçılar Derneği Başkanımız Fırat Ustamız ve As Başkanımız Mehmet Ustamız Fethiye'de uluslararası bir yarışmanın jüri üyesi olarak katılımda bulundular.
Hı hı.
Sizlere de çok selamları var.
Harika. Biz de sevgilerimizi yollayalım o zaman.
Biz de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ